Arkadaşlarımızla söylemek istediğin her şeyi söyle oyunu oynayacağız.
Pirinç, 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 pirinç.
Tuna ne pirinci? Yani utanmasan kaleye mum dikeceksin yani.
Fena fikir değil. Hadi kim dikiyor? Ee, kim dikiyor kaleye mum? Hadi buyurun. Kim pirinç başlayalım.
Dominant teyze şu çocuğunu sustur istersen.
Tuna hadi artık.
Ne olur birinci ben başlamak istiyorum. Ne olur yani bunda gönül ne var Allah aşkına sen de.
Bir Meltem'i dinle.
Tunacığım müsaade edersen bugün bu oyuna önce ben başlamak istiyorum. Sultan Hanım'a söylemek istediğim şeyler var.
Uy! Niye önce ben de başlarsın?
Çünkü Sultanım burada bir tek size söyleyemediğim bir şey var.
Değil mi?
E şimdi diyeceğim.
De bana bakar, bekle, söyle. Evet.
Sultan Hanım, böyle yemeye devam ederseniz siz düğüne kadar kilo veremezsiniz.
Kız hani bana güveniyordun?
Size güveniyorum. Yani isteseniz yaparsınız. Ama bence siz gerçekten kilo vermek istemiyorsunuz.
Uy, çok biliyorsun sen.
Anne yalan söylemiyor. Durmadan yiyorsun. Ne varsa yedin. Kaç dilim kek yedin? De bana kaç dilim kek yedin?
He.
Üç. Niye Tuna da yedi, niye öyle diyorsun?
Homini gırtlak, pufiti kantil, tumpa yatak.
Rıza Bey, siz ölmeyi bayılmak sanaysınız galiba.
Bu da e, hominik pufidik ne ya?
Ya ben de ne bileyim anlamadım ki Farsça konuşuyor bu ya.
Farsça değil, Türkçe. Homini, homini, pufidi. Homini, pufidi yani. Pufidi, bir, bir. Neyse ikinci, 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 ikinci. Ben Haluk'a bir şey söylemek istiyorum.
Bir dakika. Dur bakalım kakacığımız arası. Bir dakika. Ee, izin verirseniz Haluk'cum Tünürcüğüme ben bir şey söylemek istiyorum.
Ana, herkesin de derdi benimleymiş.
Madem aile mahalle dinlemiyoruz, içimize gelen her şeyi söylüyoruz, değil mi? Ya bir dakika. Bu çektiğimiz videoyu Sultan Rıza Forever kanalında da yayınlayabiliriz, değil mi?
Hayır Sultan Hanım, tabii ki yayınlayamazsınız. Yani bu bizim kanalımız için çektiğimiz bir video. Lütfen siz kendiniz için başka bir içerik bulun.
Az sonra söyleyeceklerimi kanalınızda video olarak yayınlamak isteyip istemeyeceğinizi de bilemiyorum yani ama neyse.
<clears throat> Ne demek istediğinizi anlamadım. Buyurun siz dinliyoruz.
Meltemciğim, ben aslında bu sabah yani bugün buraya geldiğimde sana bu meseleyi anlatmak, konuşmak için gelmiştim ama araya malum durum girdi.
Şş, Sultan, sakın düşündüğüm şeyi söyleme.
Aa, bu oyunu oynamayı kendileri istediler Rıza. Adı üstünde oyunda hem ne dedik? Kızmak yok, küsmek yok. Böyle dedik de. Meltemciğim bana kilo veremezsiniz Sultan Hanım derken hiç çekinmedik de. Ben de o yüzden samimiyetimize güvenerek de çekinmeyeceğim.
Çekinmeyin, çekinmeyin. Buyurun. İçinizdekileri söyleyin.
Peki, Haluk'cum dönürsün.
Sultan.
E, kayıtları kessin.
Çekiyorum efendim.
Evet, Haluk'cum dönürsün.
Son zamanlarda isteyerek veyahut istemeyerek, bilerek ya da bilmeyerek sana ait olmayan bir şey aldım mı?
Ne?
Sultanım siz ne diyorsunuz?
Anacığım, üç saniye düşün bir laf ağzından çıkmadan önce ya. Böyle bir şey nasıl söylenir ya?
Ne dedim? Ben ha şimdi ne dedim? Kötü bir şey mi dedim? Ne içimde ne gelirse onu söyledim. Doğruyu söyledim da.
Ya demek ki onlar da fark etmiş indirimasyon yaptığını Haluk amcanın.
Ercüment nein. Haluk Uncle yani indimasyon değil ya. Adam kleptoman, farkında olmadan yapıyor.
Ya ne klibi ya? Adam bildiğin şirkettekilere de yapmış indirimasyon ya.
Dedi, dedi, dedi. Pişildemeyin orada. Bir dakika. Ne demek istiyorsunuz siz Sultan Hanım?
Ya, ya Dünür sen benim karnın kusuruna bakma. Ne dediğini bilmiyor. Ben sana e, yalnızken anlatırım meseleyi. Kalk Sultan gidiyoruz.
Hayır. Senin kayıp çekini bulmadan şuradan şuraya gitmiyoruz.
Ne kayıp çeki?
Ya Dünür benim hamiline yazdığım çeklerden bir tanesi kayboldu da. Önemli değil. Bankayı aradım, hallettim zaten meseleyi.
E, bunun benimle ne ilgisi var?
Acaba değiliz Haluk'cum Dünür'cüm sen de olabilir mi? Ha bilerek değil de bilmeden, farkında olmadan istemedin.
Ya hani sen bugün bize geldin ya, hani kalkarken dosyayı alırken böyle ne bileyim altında bir yerinde falan kalmış olabilir diye düşündüm.
Yo ben çekmek almadım. Sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu?
Ee, ben kontrol etmek istiyorum müsaadenizle. Bıraktı.
Oh maşallah. Beğenmedim dedin ama bir güzel böyle tabağa sıyırdın. Yıkamaya bile gerek kalmadı.
Laf mı atıyorsun sen bana oradan ha?
Yok canım. Ne atacağım ben sana laf? Öyle ortalığa attım ben lafı. O gideceği yeri bilir nasıl olsa.
Allah Allah! Karnım borazanlar çalıyor içeride. Açlıktan ölüyorum, ondan yedim ben.
Ama bak yeter anne ama. Artık böyle benim sabrımı taşırdın. Yani diyeceğine böyle kızım eline sağlık, işten güçten gelmişsin. Yorgunsun, argınsın diyeceğine bir kere de beğen ya. Bir kere de beğen. Yeter.
Ya çok kırıldı teyzem.
Allah Allah! Teyzen kırıldı, ben kırılmadım mı?
Ben çağıracağım.
Çağır. Ben de kuru ekmek yiyeyim burada.
Teyze, teyze hadi gel yapma böyle.
Gelmeyeceğim ben. Bundan sonra olacaklardan sorumlu değilim. Git söyle.
Ne diyor?
Ee, şey, elini yıkayıp geliyormuş.
Hah. Canıma değsin.
Görürsün sen bakalım.
Ağzından çıktı bir kere. Bir şey. Yok, yok. Sakin olacak bir şey değil bu.
Bir dakika, bir dakika durur musunuz? Bir saniye. Bir dakika, ben bir açıklama yapmak istiyorum bu konuyla ilgili.
Ben açıklama falan duymak istemiyorum. Çünkü ben açıklama gerektirecek bir şey yapmadım.